Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Enka İnşaat'ı inceleyeceğiz. Enka'da son durum ne? Alınır mı, düşer mi? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında aslında devam eden güzel bir trend olsa da burada trendi kırdığını görüyoruz. Fiyat özellikle Ocak ayı ile birlikte otuz üç seviyesinden kırk bir seviyesine kadar çıkmış. Ancak burada oluşan satışlarla birlikte tekrardan bu Ocak ayı fiyatlamalarına geri dönmüş. Yani kazançların tamamını geri almış. Anlıkta yüzde bire yakın pozitif bir fiyatlamayla otuz üç otuz dört seviyesinde işlem görüyor arkadaşlar. Görüntü net. Net bir alçalan kanal hareketimiz var. Bu kanal hareketi kırılmadığı sürece düşüşlerin devam ettiğini görebiliriz. Fiyat Ocak dediğim gibi fiyatlarına geri çekilmiş. Burada bir miktar daha düşüş olması durumda orta ve uzun vadede şirketi beğenip yatırım yapmak isteyen arkadaşlar kademeli toplama yapabilirler. Şu anda şurada tutunduğu bir otuz üç desteği var. otuz üç desteğini kırmadığı sürece tepki gelebilir. Destek kırılırsa arkadaşlar hem trend çizgisine hem de daha alt kademelerdeki destek seviyesine doğru düşüşlerin sürdüğünü görebiliriz. Bu da bizi arkadaşlar otuz üçün altında otuz bir otuz seviyene doğru götürecektir. Yani Enka tarafında şu anda negatif bir trend var. Yani alçalan bir kanal hareketi var. Bu kanal hareketinde düşüş henüz bitmemiş. Burada kısa vadeli iki tane destek noktası takip edebiliriz. Bunları isteyen arkadaşlar hem orta hem de uzun vade için alım gerçekleştirebilir. Özellikle otuz üç desteği altında da otuz bir otuz seviyesi gelmesi durumunda bu seviyelerden de alım gerçekleştirebilir. Güzel bir ortalama yapabilirler. Fiyat otuz üçü kırmadığı sürece alt bantları unutmak gerekiyor. Kırarsa bir kademe daha negatif baskının devam ettiğini görebiliriz. Şu anda otuz dörde yakınız. Eğer ki şurada gördüğünüz gibi trend çizgisine doğru bir yükseliş gerçekleştirir. otuz altı ellinin üstüne fiyatlama yapabilirse düşüş kanalını kırmasıyla birlikte Enka'da biz tekrardan yükseliş hareketlerin kaldığı yerden devam ediyor deriz arkadaşlar. Şurası kritik bir nokta. Şurada tam göstereyim hatta. Şurada nasıl ki E M A'ların üstünde kalıp yeni bir trend başlattıysa burada da E M A'ların üstünde kalması gerekiyor. Yani Enka için ilk hedef ilk olarak otuz altı elli önemli. otuz altının üstünde günlük kapanışlarda düşüş trendini kırmasıyla birlikte tekrardan kırk bir elli, kırk bir ellinin üstünde kırk altı kırk yedi seviyesi orta vadede hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Uzun vadede bant değişebilirse bu üst kanala geçmesiyle birlikte fiyatların kırk altı ile altmış arasında dalgalandığını görebiliriz. Tekrardan özet geçeyim isterseniz. İsteyen arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyeden otuz üç seviyesinden ve buradaki destek bölgesi kırılması durumunda alt bantlara doğru bir negatif baskı olursa, düşüş devam ederse otuz bir otuz seviyesinden de iki kademe olacak şekilde alım gerçekleştirebilir. Buradan yapacağınız alımlarda kısacılar risk alması durumunda Şu anda otuz iki isterse şurada bir stop loss seviyesi olarak kullanabilir. otuz altı elli geçilirse burada beklemeli olacaktır. Ancak kısalıcılar için bu kar yeterli olursa bu direnç bölgesinden satış yapabilir. Çünkü fiyat buradan tekrardan E M A'lara çarpıp geri de dönüş kaydedebilir arkadaşlar. Burada belli bir süre yatay bantta oluşabilir. Onu şu anda tabii ki de bilemiyoruz. Önemli olan E M A'nın geçilmesi, yani bu düşüş kanalının kırılması. Bu kanalın kırılması için de otuz altı ellinin üstünde fiyatlama yapması şart. Ancak bu şekilde trend kaldığı yerden devam eder. İlk etapta kırk bir elli, devamında da orta vadede kırk altı yetmiş kırk yedi seviyesi hedeftir arkadaşlar. Uzun vadede bu bantı değiştirebilirse, üst kanala geçerse de burada gördüğünüz gibi fiyatlamadan altı kırk altı ile altmış arasında olduğunu göreceğiz ve devamında da uzun vadede Enka için altmış seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Enka bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.